İş insanı Beşiktaş Genel Kurulu Üyesi Kaan Kasacı ile birlikteyiz. Bugün ofisinde keyifli bir röportaj gerçekleştireceğiz. Öncelikle yoğunluğunuzun arasında bize böyle bir vakit ayırdınız, kapılarınızı bize açtınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Kaan Bey, malumunuz seçim süreci Beşiktaş adına artık adım adım yaklaşıyor. Sizin de isminizi kulislerde epey duymaya da başladık bu noktada. Ee, sizleri de taraftarlarımıza biraz daha yakından tanıtalım istedik. İlk önce şunu sormak istiyorum. Kaan Kasacı kimdir?
Kaan Kasacı, kırk altı yaşında, iki çocuk sahibi bir arkadaşınız. Birçok sektörde faaliyet gösteren şirketlerimiz var. İnşaattan gıdaya, elektronikten turizme. kırk yedi senedir ülkemize bir şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Beşiktaşlılığınız nasıl başladı? Bu renklere nasıl aşık oldunuz?
Beşiktaşlılık babadan geldi. Yani doğduğumuzdan beri Beşiktaşlıyız, kendim bildim bileli. Babam da eskiden e, Vefa Spor vardı biliyorsunuz. Orada e, futbol oynamış birisi kendisi. E, hep maçlara götürürdü beni çocukken de. E, herhalde bir dört beş yaşından beri Beşiktaş'ı takip edip maçlara giden biriyim.
Peki sizde de babanız gibi futbola bir yatkınlık var mı?
Gençliğimizde vardı diyelim e, ama profesyonel olarak hiçbir zaman oynamadım. Profesyonel basketbol oynadım. Ama mahallemizde, mahalle arasında e, devamlı futbol oynadık.
Bu sezon Beşiktaş kuşkusuz e, hiçbirimizin hayal ettiği noktada değil. E, bu noktada e, yarışmacı kimliğinden uzak kalmış bir Beşiktaş görüyoruz. Sizce Beşiktaş'ın mevcut yönetim kurulu e, bu süreçte nasıl, ne gibi hatalar yaptı?
Birçok hatalar tabii ki yapıldı. Hani ben de bunları uzaktan da olsa izleyip görüyorum. Bazen kulübün içindeki arkadaşlarımız, dostlarımızla da oturup hep sohbetler ediyoruz. Yani burada şimdi çok aşırı derecede bir eleştiri yapmak istemiyorum. Çünkü şu an sosyal medyada zaten başkanımıza da çok eleştiriler yapılıyor. Haklı oldukları birçok yer var bu arada ama şunu unutuyor insanlar. Beşiktaşlar şunu unutuyor. Beşiktaş makamı kutsal bir yerdir. Ve burada ne olursa olsun eleştirinin dozunu iyi ayarlamak gerekiyor. Yani bugün işte ulusal kanallarda birazcık daha bir yapıcı eleştiriler oluyor. Statta eleştiriler oluyor ama işte YouTube gibi kanallarda maalesef çok belden aşağı vuruluyor. Mesela ben ilk başta bunlara birazcık karşıyım. Evet, eleştirimizi yapalım. Benim de çok e, yanlış gördüğüm e, konular var. Bunlara birazdan size değerlendireceğim hepsini. E, ama bunların belli bir saygı ve çerçevesinde olması lazım. Yani o Beşiktaşlık başkanlık makamını unutuyor bazı insanlar.
E, ona göre bana göre eleştiri yaparsak çok daha iyi olur. Yani bugün e, Ahmet Başkan'ı ben de çok iyi tanıyorum, Sayın Ahmet Nur Çebi'yi. E, kendisi Beşiktaş için e, gerçekten çok uğraştı. Bunu ben dışarıdan görüyorum. Ama yani bu ticarette düşünün. Yani bugün bir iş yeri açıyorsunuz, bütün emeğinizi veriyorsunuz ama istediğiniz sonuçlar olmuyor sonuçta. Doğru mu? E, böyle bir noktada da yani bu insana kimse e, diyebilir mi Beşiktaş'ın hiçbir şey yapmadı, e, Beşiktaş'ı tam tersi batırmak için e, geldi, çabalıyor diye. E, maalesef sosyal medyada böyle şeyler dönüyor. Yani bunlara ben bir kere ilk başta karşıyım. Hani eleştirimizi sonuna kadar yapalım. E, en büyük sorun ne diye sorunuza geri döneyim. E, bana göre en büyük sorun Beşiktaş'ta iletişim. Yani şöyle şimdi futbolla alakalı evet sorunlar var. E, bunları bir şekilde transferleri zaten gelecek yönetim e, yapması gerekiyor. E, bir de en büyük başarı futbol. Yani futbolda başarısız olursanız gerisinin hiçbir önemi kalmıyor. Basketbolda, voleybolda ya da amatör branşlarda devam ettiğiniz şeylerde. E, şu anki futbol ölçüsüne göre tabii başarısızız. E, gelecek yönetim muhakkak ki iyi bir transfer yapması lazım. Yani bana göre zaten bir hocamızın olması lazım. E, üç dört tane e, iyi transfer, e, seyirciyi heyecanlandıracak iyi transferler kesin olması gerekiyor. Bunun yanında da iletişim. Yani en büyük eksiğimiz o. Yani şu an taraftarla e, kulüp yönetim arasındaki iletişim sorunu en büyük sorun.
Evet, o bağ artık taraftarlarla yönetim arasında iyice kopmuş gibi gözüküyor.
Yani maalesef birazcık kopmuş gibi gözüküyor. Ee, hani gözükmüyor, koptu esasında. Yani işin doğrusunu söylemek gerekirse. Ee, bunu da bir an önce yeni gelecek yönetimin e, kurması gerekiyor. Çünkü şu an artık çağ biliyorsunuz teknoloji ve iletişim çağı. Yani e, bu çağı yakalamamız gerekiyor.
Bu çağı yakalamak lazım.
E, bunu yakalayamazsanız eğer e, zaten hiçbir şekilde başarılı olma şansınız yok.
Peki sizce Beşiktaş içerisinde bulunduğu bu durumdan e, nasıl çıkabilecek?
Ya Beşiktaş bir kere çok büyük bir camia. Bunun içinden çıkması bana göre çok kolay. Yani hepimizin bildiği gibi. Yani bugün şu sokaktaki gezen normal bir vatandaşa da sorsanız, on dört yaşında bir çocuğa da sorsanız transfer yapacak diyecek. Doğru mu? Ama burada en önemli şey tabii e, kuvvetli bir yönetimin gelmesi. Bu kuvvetli yönetim geldikten sonra, iyi transferler de yapıldıktan sonra e, Beşiktaş'ın kimseye ihtiyacı yok. Yani bazen sosyal medyada işte çıkıp herkes söylüyor ya Beşiktaş'ın işte şuna ihtiyacı var, bana ihtiyacı var, ona ihtiyacı var. Ya Beşiktaş'ın kimseye ihtiyacı yok. Beşiktaş yolunu her zaman bulur zaten. Hepsini. Yani bizlerin Beşiktaş'a ihtiyacı var. Yani onu da çok açık ve net söyleyeyim. O yüzden düzgün bir yönetimle Bunlar çok kolay aşılacak şeyler.
on yedi Aralık'ta gerçekleştirecek olan başkanlık seçimi öncesinde adayların sizle de temasa geçtiğini kulislerde epey duyuyoruz. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani evet, ben zaten Sayın Ahmet Nur Çebi başkanımızı tanıyorum yıllardır da. Onunla da gerekir, gerektiğinde hep görüşüyoruz. Ama en son kendisiyle Ağustos ayında ben bir araya geldim, görüştüm. Ondan beridir direkt birebir bir görüşme yapmadım. Sadece onun yanında A takımı diyeyim. A takımındaki bazı e, abilerimizle e, sohbetler yaptık. E, Şu önümüzdeki geçtiğimiz bir aylık süreçte e, Sayın Hasan Arat'la da e, bir takım görüşmeler yaptık. Yani biz Beşiktaşlıyız. Sonuçta Beşiktaş'ın en iyisini yapmak için her zaman çabalıyoruz. E, Sayın Emre Kocadağ e, As Başkanımız, e, zaten benim eskiden beri tanıdığım arkadaşım. E, onunla da e, her zaman e, diyalog halindeyiz ve görüşüyoruz. Yani herkese görüşüyoruz. Evet, sohbetimiz Beşiktaş'ın her zaman oluyor.
Peki sizce Beşiktaş'ta seçimi kazanacak olan yönetimin ilk yapması gereken icraatlar nelerdir?
Şimdi Beşiktaş'ta tabii birçok icraatın yapılması lazım. E, ama ben size öncesinde şöyle söyleyeyim. Benim bir yönetim tanımım var. Yani ben bunu e, yaptığım sohbetlerde e, Sayın Başkan adaylarıyla da hep anlatıyorum devamlı. Benim arzuladığım bir yönetim biçimi var. Yani bu yönetim biçimi kimine göre çok hoşuna gider, kimine göre de hiç beğenmeyebilir. Yani bu nedir diye de eleştirebilir. Ama eleştirilsinler. Yani benim bir e, inancım var ve bu inanç doğrultusunda giderim. Bu nedir? Bundan da belki kime destek vereceğimi de <laughs> anlamış olursunuz diye tahmin ediyorum. Bu nedir? Ben artık e, Beşiktaş'ta gençlerin daha çok aktif olmasını istiyorum. Çünkü gençler farklı bir nesil geliyor e, aşağıdan ve biz bu nesili e, kaybediyoruz. Ve şu an yani altmış yaş üzeri, elli beş yaş, altmış yaş üzeri e, yöneticilerle şu an gençlerin arasındaki bağ kopuyor.
Belki de bu az önce bahsettiğimiz iletişimin bu sıkıntısı bundan kaynaklanıyor olabilir.
Evet, iletişim sorunu. Kopuyor çünkü şu an gençler, yani ben mesela kızım var benim, büyük kızım on sekiz yaşında. Ben kızımı anlamakta çok zorluk çekiyordum. Çünkü çok ayrı bir dünyada yaşıyorlar bizden. Yani o sosyal medyada işte bir sürü mecralar var biliyorsunuz. Yani TikTok'lar, Instagram'lar, Twitch'ler, bir sürü chat odaları şeyler. Ben bunları mesela anlayabilmek için çok sevdiğim arkadaşlarımdan, böyle sosyal medya şirketi olan bu gibi TikTok ve şeylerden destek aldım. Yani öğrenmenin yaşı yoktur. Her şeyi öğreniyorum. Yani e, bu destekte de e, sadece kızımla iletişimimi daha çok sürdürebilmek için aldım. Bunu ve çok da başarılı oldum. Çünkü onların ne istediğini, nasıl bir hayat, çok farklı bir nesil yetişiyor yani. Hakikaten e, böyle yaptım. E, burada ne diye iletişim en çok e, ön plana çıkıyor. E şimdi yönetim bana göre artık gençler olması lazım. Genç, dinamik, kimseyle kavga etmeyen, Beşiktaş'ı barıştıracak, Beşiktaş'taki o değerleri tekrar sahip çıkacak. Kimseyle bir bağ, özel bir bağ, özel bir şey olmayacak. Sadece o gençliğini, o dinamizmini Beşiktaş'a verecek insanların olması lazım. Şimdi iletişim çağındayız. İletişim çağında e, bugün siz bir YouTuber'ları, işte influencer'ları, nasıl söyleyeyim, e, Twitch yayıncılarını ya da sizler gibi e, sektördeki çok kıymetli gençleri yani dışarıda bırakmak olur mu? Onlarla bir e, sohbet, Beşiktaş'la ilgili ne yapabilirsin, ne edebilirsin gibi oturup konuşmaları yapmamız gerekmiyor mu?
Kesinlikle.
Çünkü siz mesela, ben çok açık söyleyeyim, ben çok açık sözlü bir insanımdır. Yani futbol bilginiz diyeyim, muhtemelen benden çok daha fazla olabilir. Çünkü sizler, mesela sizin gibi ben dört beş tane daha arkadaşımızı çok yakından takip ediyorum. Futbolla yatıp kalkıyorsunuz. Bugün hangi takımda, yurt dışında, Türkiye'yi bırakın, yurt dışında hangi takımda kim oynuyor, ne kadar bonservisi, ne kadar almış, aylık maaşı ne kadar, kalede nasıl, stoper kim? Ya bunları çok yakından takip ediyorsunuz çünkü yatıp kalkıyorsunuz bu spor şeyle. Ya bizler nezaretinde yani sonuçta bir işimize gidiyoruz. Sonradan evimize geliyoruz. İşte kulüpteysen ya da başka bir yönetimdeysen onları yapıyorsun. Sizler kadar bilmiyoruz. Şimdi genç yönetimden kastım bunlar zaten. Artık bu çağda, bu dijital çağda tek başına ben kimse olamaz. Yani tek başına bir insan hiçbir zaman başarılı olma şansı yoktur. Bir ekip olacak. E bu ekibin içerisinde genç, dinamik, başarılı iş adamları olacak. E, bunların yanında aynı şekilde belki alt kurullar kurulabilir. E, böyle sizler gibi gençlerin yüzde yüz görev alması lazım. Özellikle iletişim, sosyal medya, işte bu gibi e, mecralarda olmanız gerekiyor kesinlikle. Yani ben bu yapıda bir yönetim e, arzuluyorum açıkçası.
Konuşmalarınızdan anladığım kadarıyla Beşiktaş'ta yeni yönetimin içerisinde sizler de olmak istiyorsunuz. Tabii ki az önce bahsettiğiniz bir oluşum olursa. Ee, peki taraftarlarımızın bu süreçte en çok merak ettiği konulardan birisi de projeler. Peki Kaan Kasacı Beşiktaş adına bir görev alırsa ne gibi projeler olacak?
Şimdi şöyle, ben tabii ki bugün her Beşiktaş'ta bir Beşiktaş yönetiminde olmak ya da bir yöneticinin Beşiktaş başkanı olmak herkesin hayalidir. Yani burada şimdi yok ben yönetici olmak istemem, öbürü ben Beşiktaş başkan adayı olmak istemem diyenlere ben çok inanmıyorum. Yani herkes e, bu hayali ister, her Beşiktaş taraftarı. Yani belki siz istemez misiniz? Yani herkes ister. Şimdi ben tabii yıllardır kulübün zaten içerisinde elimden geldiği kadar bir takım destekler hep olmaya çalıştım. Yani beni aradıklarında kulüpten herhangi bir e, yönetici arkadaşımız ya da bir müdürümüz, e, bir görevlimiz, ben her zaman destek olmaya çalıştım Beşiktaş'a. Zaten kendi yerimiz de var e, Beşiktaş'ta. İşte forma destekleri olsun, işte özel e, deprem maçların maçında falan işte e, ekstra yerler tutmalar. Yani birçok projenin içerisinde her zaman oldum. İşte kickbox'ta, e, kurmada e, çok desteklerimiz oldu. O yüzden zaten hani biz her zaman kim olursa olsun hani e, yönetimimiz ya da Sayın Başkanımız, biz Beşiktaşlı olarak her taraftar gibi elimizden gelenleri her zaman yaptık. E, yönetici olma konumunda da evet şu an e, ben daha çok anlattıklarımdan da yani gençleri önemsediğim için e, Sayın Emre Kocadağ eğer e, bu işe soyunursa e, onu desteklemeyi e, arzu ediyorum ben de. E, tabii Beşiktaş'ta yönetici olmak e, şu an çok kolay bir şey değil, açık söyleyeyim. Çünkü ben bir takım isimleri duyuyorum şu an. Yani hem Sayın Hasan Arat listelerinde hem Sayın Emre Kocadağ böyle bir hazırlık içerisinde. Orada da e, bu isimler gerçekten çok değerli, çok kıymetli isimler. Yani bu e, burada bir yarış asla e, yok. Bence Beşiktaş'a en hayırlısı olacak neyse, en e, iyi hizmet edecek neyse onlar gelsin. Ama gerçekten çok iyi isimler duyuyorum, çok başarılı isimler duyuyorum. Özellikle gençler anlamında. E, bunlardan biri biz olursak e, seve seve Beşiktaş için e, çalışacağız. Proje anlamında da ben ilk konuşmaya başladığımda söylediğim gibi ben gençlerin çok daha kulüpte aktif olmasını istiyorum. E, birkaç tane e, kafamda proje var. Bunların e, iki tanesini olgunlaştırdım. Yani bunlardan bir tanesi örnek vereyim, e, bir Beşiktaş T V olayı. Yani ben bir Beşiktaş taraftarı olarak bugün Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın T V'si varken televizyonda ben Beşiktaş T V'nin olmamasını kabul etmiyorum. Yani kabullenemiyorum. Buna kim ne derse desin. Ee, evet bunlar bir e, zor şeyler. E, giderleri çok fazla olan e, mecralar. Katılıyorum, e, orada da kapama kararı aldılar. Ama bunu çok kolay Beşiktaş altından kalkabilir. Yani bunun dünyada da çok modeli var. Örnek veriyorum, bunu outsource edebilir. Yani başka bir firmaya e, bunu verilebilir. İşletmesini tabii Beşiktaş'ın kontrolü dahilinde olacak şeyler bunların hepsi. Kuzenim Sayın Berkin Kaya, Berton Medya Yönetim Kurulu Başkanı mesela. Ben onunla da bu konuyu e, oturdum konuştum. E, biz dedim bu maliyetlere katlanabilir miyiz, yapabilir miyiz diye. O da sağ olsun iyi bir Beşiktaşlı. Abi dedi her zaman dedi Beşiktaş için ne gerekiyorsa yapalım dedi. Yani benim gibi bunu ya da e, Sayın Berkin Kaya gibi bunu e, birçok Beşiktaşlı iş adamı bunu alır ve yüklenir. Bununla hiçbir sorun olmaz. Çünkü burada kanal yönetimi e, gerçekten çok e, ayrı bir iş. İşi bilenlerin bunu yönetmesi lazım.
E, ve bunu da outsource ettiğiniz noktada e, hem Beşiktaş'ın reklamı ve sürekliliği devam etmesi lazım, hem de bir gelir kaynağı olur burada. Bir de şu da var, mesela bugün biz bir Beşiktaş taraftarı olarak sadece maçtan maça Beşiktaş taraftarı oluyoruz. Doğru mu?
Evet.
Maalesef öyle. Ama dünyada birçok e, örnekleri var bunun. E, kulüpler taraftarları yirmi dört saat, e, yedi gün haftanın taraftarlık yaşaması için bir teşviklerde yapıyorlar. Yani projeler yapıyorlar ona göre. İşte bugün sizin Beşiktaş T V'niz aktif olur. E, bugün sizin e, YouTube kanallarınız daha çok aktif olur. İletişimde farklı. Şimdi diğer bir projem var, onu da anlatacağım. Onunla beraber e, taraftar daha çok yaşar. Yani yedi gün yirmi dört saat Beşiktaş'ını yaşayabilir. Çünkü insanlar mutlu oluyor. Yani Beşiktaş'ı görüyor, onunla ilgili haberler olduğunda hani siz bir genç olarak mutlu olmuyor musunuz? Devamlı Beşiktaş'la ilgili bir şeyler televizyonda ya da işte e, sosyal medya mecralarında olunca mutlu oluyorsunuz.
Yani sokakta yürürken bile Beşiktaş formalı birini gördüğümüzde bile yüzümüz gülüyor.
E tabii ki yani bu çok önemli bir şey. Yani bu yüzde yüz bana göre Beşiktaş T V olayı olması lazım. E, bunu yapmak da çok kolay. E, sadece e, biz bunu yaparız demiyoruz. İnanın birçok Beşiktaşlı zaten e, iş adamı e, bunu yapar ama yüzde yüz bunu işi bilen bir e, firmaya outsource ederek kulübe zarar gelmeyecek şekilde bunu çözeriz. Şimdi ikinci konumuz, e, size onu da anlatayım. Yani biz şu an aldığımız bu kötü sonuçlarla benim bana göre taraftar kaybediyoruz. Yani genç nesili kaybediyoruz. Yani şu anki dört yaşında, yedi yaşında çocuklar Beşiktaşlık o zaman doğar. Yani ne zaman üç dört yaşlarında babanın eline bayrak verir ya da işte televizyonda bir maç görür. Orada bir golü seyreder, bir forma, bir şey ya da okuldaki arkadaşı o takımı bağırır, o da bir anda onu seçer. E şimdi benim gördüğüm bu alınan şanssızlıklar, işte bir takım e, transferlerdeki hatalar, e, çok gerideyiz. E, geride olunca bir takım kuşağı kaybediyoruz şu an. Onlar bugün Fenerbahçeli, bugün Galatasaraylı, onunla yolunda ilerliyor. E, iletişimimiz de iyi değil. Bana göre ne yapılması lazım? Genç neslin en çok e, önem verdiği şey ne şu an? İnternet. İnternette ne var? Metaverse diye bir olay var. Yani bugün bütün dünyada herkesin e, Metaverse'ün içine girmeye çalıştığı e, bir dünya var. Biz bu dünyada yokuz. Mesela örnek veriyorum, biz Metaverse'te şu an bir Beşiktaş stadyumu yapsak, ki bunun projelerinin hepsini ben çalıştırdım kendi ekibimle, o da çıktı. Bir Beşiktaş stadyumu yapalım. Bunu bize ne kazandırır? Bize en başta çok ciddi bir sponsorluk geliri kazandırır.
E, bu, bu Metaverse'deki stadyumu sadece bir stadyum olarak düşünmeyin. Bunun içerisinde reklamlar olacak. Tekrar bir kulüp ismi pazarlaması olacak. Artı dünyadaki büyük sanatçılar, yani Madonna'sından Rihanna'sına kadar Metaverse'de konser verdi. Şimdi siz düşünsenize bizim Beşiktaşlı e, sanatçılarımızdan orada konserler verdiğimizi. Bu ne size kazandırmış oluyor? Sizin taraftarınız da e, internet ortamında, yani Metaverse'ün içerisinde yaşıyor devamlı Beşiktaşlığı. Siz bunu yedi gün boyunca aktif edebilirsiniz burayı. Artı N F T'ler, ya Beşiktaş için çok büyük bir gelir. Yani sadece Beşiktaş değil, aslında kulüpler için de çok büyük bir gelir. Bunları bizim e, Metaverse şirketimiz de var. E, dünyada birçok e, alternatifleri de var. Bizim yaptığımız birçok projeler de var ve şu an çalışan bir Metaverse. Hani öyle sözde bir Metaverse olarak konuşmuyoruz bunu. E, bunları biz yapıyoruz zaten. Niye kulüp için yapmıyoruz hepsini? Ve başarılı da olmuşuz. Ya bugün Beşiktaş N F T'sinin e, ben bir rakam telaffuz etmeyeyim size ama e, çok büyük kulübe e, geliri olur.
Belki bir yıldız oyuncu transferinde de kaynak olarak sağlanabilir.
Kesin, yani her yıl kesin şey olur ama tabii biz bunu şöyle söyleyeyim size. Bu çok ciddi bir proje. Biz bunu yıllardır e, bu projelerin üzerinde çalışıyoruz. E, çünkü bu balon bir proje olması lazım. Bu Metaverse e, olayında bir ekosistem yaratılması gerekiyor. Yani içeride işte o coinlerle bir takım işlemler yapmanız lazım. Çünkü N F T'ler alacaksınız. E, bu N F T'ler bir değerlenecek ki orada alan yatırımcı e, insanlar da para kazansın hepsini. Burada bir ekosistem oluşturursanız eğer içerisinde, Beşiktaş'ın kendi içerisinde, yani bugün nasıl token'ı çıktı? E bu token şimdi ne olacak? Nasıl değerlenecek? Yani bir arz talep olacak, bir şey olacak değil mi? Bir sirküle kullanım olması lazım ki token değerlensin. Siz aldınız şimdi işte bir liradan iki liradan ne, ne olacak? Bir şey olması lazım. İşte bunu e, Metaverse'e bağlayıp o stadın içerisinde e, o parayı harcatacaksınız. Biz mesela bunu e, Futbol Federasyonu'nda e, yaptık esasında. Bu deprem e, zamanında e, zedelere e, yardım kampanyasında gol atıyorlardı. İnsanlar girip bağış yapıyordu. Yani para verip gol atıyorlardı. Orada bir oyun olayının üzerine kurgulamıştık. Ee, insan o paralarda e, depremzedelere bağışlanıyordu. E, bunu şimdi ne yapabilirsiniz? Stadın içerisinde oyunlar kurabiliriz. Zaten var elimizde. E, bu insanlar gelip bu oyunları oynar. O token'la oynarlar. E, ondan sonra oradan o tokenlardan N F T'lerini alırlar. Ederler. Bir şekilde bir ekosistemin içine bağlarsak bu devamlı hem taraftarı devamlı yaşamasını işte kulübün içerisinde hem destek olmasını sağlayacak e, çok ciddi bir gelir kaynağı olur. Ve iletişim de çok önemli. Yani bugün düşünsenize siz Beşiktaş'ın e, Metaverse'ünün olduğunu, Türkiye'de ilk e, yapıldığını, N F T'lerin çıktığını, şu an hangi kulübümüzde var bu?
Ben pek duymadım.
E, hiçbirinde yok. E, bu iletişim demek, e, bunları işte hepsi bir paket halinde bunlar olur. Yani tek başına hiçbir şey olmaz. O gençleri kazanmamız için bizim, çünkü gençler, ya ben mesela yayınlarınızı seyrediyorum sizin ve sizin gibi böyle çok kıymet verdiğim e, dört beş kişinin. E, günlük bir yayın oluyor. Herkes üç dört kişi açıyorlar yayınları. Bir bakıyorum herkes birin beş bin kişi, işte sizinkiniz on bin kişi, e, öbür arkadaşımızdaki on iki bin kişi izliyor. Ya çok ciddi rakamlar bunlar. Yani ufak tefek rakamlardan bahsetmiyorum ve bunun Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı onların da var yayınları. Bu ne demek? Gençler bilgisayar başında. Ha, benim çok tasvip ettiğim bir şey değil, o ayrı bir şey. Yani hani insanların sokakta olması lazım birazcık daha. Hani aktif olmaları lazım, ilişkilerini farklı kullanması ama maalesef gençlerimiz çoğu bilgisayar başında. E sen o gençlere Beşiktaş'lı yaşamaları için dijital ortamda bir şey vermen lazım. Bunları yaptığın zaman hem o gençlerle iletişimini daha çok e, sağlamlaştıracaksın, hem de kulübe bir gelir kaynağı sunacaksın. Yani ben iddia ediyorum her sene bir yıldız transfer e, rahat o gelirlerden çıkar.
Sırf Metaverse gelirinden
Sırf Metaverse ve N F T gelirlerinden çok rahat, hani ben buna çok inanıyorum. Çünkü dünyada bunu yapanlar da var ve çok başarılı olanlar da var. Ama bu bir ekip işi. Yani tekrar söylüyorum. Yani burada bir yönetim olacak. Ee, işte bu yönetim de her şeyi yapar. Öyle bir şey yok. Bu yönetimin içerisinde bu işleri iyi bilen insanların kesinlikle olması lazım. Yani siz bugün çok iyi takip ediyorsunuz futbolu, sporu. Ee, birçok yöneticiden bana göre Türkiye'de daha çok şey de biliyorsunuz. Sizlerin de e, bu kurullarda gelip e, gençlerin e, söz sahibi olması lazım. Öyle tek başına orada iki kişi oturup, yani çok özür dileyeceğim, hani başkanlarımızı tenzih ederek konuşuyorum. Yani bir tane orada e, işte nasıl diyeyim transferin başında biri başkanla konuşup bu iyi şu iyi falan filan yok yani. Bunun bir süzgeçlerden geçiyor olması lazım. Herkesten fikir alınması lazım. Yani sadece bu bir başkan, bir yönetici, işte bir de transferin başındaki insanla olmaması lazım.
komple bir ekip işi olması lazım.
Ekip ve açık şeffaf olması lazım her şey. Yani bugün Beşiktaş'ta siz içeride neler olduğunu biliyor musunuz? Yani zor zor öğreniyoruz. Yani şu transfere şu verilmiş, sonradan bir takım şeyler, işler biraz kötü gidiyor, bir takım şeyler ortaya çıkıyor. Bilmiyorsun ama bence şeffaf olunması lazım. Çünkü Beşiktaş bizim, yani kendi, benim kendi şirketim değil ki. Yani ben onu şirketimi nasıl insan biraz daha kapalı yönetirsiniz, biraz daha kendi ekibinizde. Beşiktaş, Beşiktaşların zaten. E burada her şeyi açık konuşmamız lazım. Sizlerin her şeyi bilmesi lazım. Yani özellikle medya tarafında ve hatta içeride söz sahibi olmanız lazım. Bir takım şeyleri anlatmanız lazım. Öyle hani ben yöneticiyim, ben karar alırım. Benim felsefemde asla böyle bir şey yok. Ben e, ekip işi çok önemli ve o ekibin içerisinde de e, başarılı olmuş, sosyal medyası olsun, eski futbolcu olsun, yeni bırakmış olsun, e, bunların herkesin olmasını arzu ediyorum. O zaman bir e, şey yaratırsınız, sinerji yaratırsınız. Tek başına sadece bir yönetici bir şey yapamaz.
Bir ekip olursak Beşiktaş'a o zaman sahip çıkarız. Şu an Beşiktaş'ta bir ortam var. Nedir ortam var? Yani bana göre kötü bir ortam var. Taraftar taraftara, başkana, ona, herkes birbirine bir kaos ortamı var ve belden aşağı bir ortam var.
Kaos ortamı var.
Yani yeni gelecek e, yönetimin e, bana göre dili de çok farklı olması lazım. Yapacakları da çok farklı olması lazım. İcraatları da çok farklı olması lazım. İşte o zaman zaten bir olursak kazanırız.
Kaan Bey, bu projelerle ilgili aslında bunlar bahsettiğiniz gibi uzun süredir üstünde büyük bir emek gösterdiğiniz projeler. Geçmiş yönetimlere hiç e, bu projelerle ilgili kapısını çaldınız mı? Çaldıysanız nasıl bir dönüş aldınız? Gerçi nasıl bir dönüş aldınız az çok şu anda belli bu projeler hayata geçmediği için ama e, bu konuda bir temas oldu mu?
Şimdi temasım oldu tabii ki de ama yani dediğim gibi e, bir takım şeylerin e, yani biraz ağır yürüdü süreç diyeyim. Yani çok ağır yürüdü ve bizi de birazcık e, o süreç yıprattı. E, ama belki hani biraz daha kulüp şu an başarılı olsaydı sportif amaçlı belki bu projeleri de şey yapardık, e, orada devam ederdik. Ama süreç bir anda çok farklı değişti. Yani biz geçen sene, yani bir geçen sene demeyeyim bir altı yedi ay önce zaten bunların hepsini ben gittim anlattım. E, çok da güzel zaten e, buldular ama maalesef süreç öyle bir sürece girdik ki işte siz de görüyorsunuz bu son e, dönemlerde. Yani e, biraz proje düşünmek ikinci plana atıldı e, gibi geliyor. Bir de yönetimde yani e, ben hep söylüyorum yani ben Sayın Ahmet Nur Çebi'yi çok seviyorum yani insan olarak. Ve her zaman da niyetinden hiçbir zaman şüphe etmedim. E, ama maalesef bir takım e, yönetimsel e, hatalar var içeride. Yani ve yani görev verdiği insanlar benim de gördüğüm kadarıyla o sorumlulukları tam olarak alamadılar. Ama bu Sayın Ahmet Nur Çebi'den mi kaynaklandı yoksa e, yöneticilerinden mi kaynaklandı? Bu detayları bilmiyorum tabii, hiçbir zaman da sormadım. Ama sorunuzun cevabı ben içeriye bu bilgilerin, yani bu projeleri sunumunu yaptım. Belki de bu kötü giden sonuçlar, bu süreç birazcık herhalde bunu tıkamış oldu. Ama ben yönetim kim gelirse gelsin her zaman bir Beşiktaşlı olarak e, bu projeler için e, taşın altına elimi koyarım. E, her zaman da Beşiktaş faydalı olması için elimden geleni yaparım.
Bu sezon Beşiktaş'ın en çok mağdur olduğu noktalardan birisi de Türkiye Futbol Federasyonu'yla ilişkiler oldu. E, bu noktada hakem kararları, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin Beşiktaş'a olan tavrı e, kulübümüze kuşkusuz çok büyük bir zarar verdi. E, bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Esasında bu süreç de benim ilk başta söylediğim gibi iletişim sorunu. Yani bugün e, zaten kulübümüzdeki iletişim sorunu kuvvetli olsa e, taraftarla böyle olmayız. Şeffaf olup her şeyimizi çok daha böyle açık konuşsak e, bu durumda olmazdık diye düşünüyorum. E şimdi bu iletişim sorunu tabii sadece taraftar olarak düşünmeyin. Bu her yere yansıyor.
Evet.
Yani Sayın Büyükekşi'nin tabii ki o yaptığı hareketler, şeyler bunlar asla hani Beşiktaşlı olarak e, kabul edilemez. Ama maalesef hani iletişimde bir sorun olunca e, bu her tarafa yansıyor. Yani bugün hakemler de sizi güçsüz görüyor belki. Yani bugün alınan kararlara bakın Allah aşkına bu sezonda. Yani hep mi bizim karşımızda olur? Yani her şey öyle. Öbür tarafta diğer maçları da seyrediyoruz. Yani görüyoruz kimlere nasıl davranıldığını, bizim kulübe nasıl davranıldığını. E onlar da kendilerine göre herhalde şöyle yorumluyorlar. Yani iletişim zaten Beşiktaş'ta zayıf, e zaten federasyonda şey yok. Herhalde bize farklı bir gözle bakıyorlar. Yani ben bir taraftar olarak onu görüyorum.
Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı tavır olarak ilk yapılması gereken sizce nedir?
Şimdi bir yani illa böyle bir tavır alacağız, tavır yapacağız diye bir e, nokta yok. Zaten yeni gelen yönetim e, kendi stratejisini belirleyecek. E, buna göre de bir hamlede bulunacaktır muhakkak yani. Ama ben hani bugüne kadarki genel tecrübelerime istinaden yeni bir yönetim. E, Futbol Federasyonu'nda buna zaten bir negatif bakacağını tahmin etmiyorum. Yani yeni bir yönetim. Herkes bir ilişki kurmak için uğraşacak. E bu, bu kuracağınız ilişkiyi de güzel temellerle başlarsanız sağlıklı bir noktaya gelirsiniz. E, sonuçta her şey iletişim, iletişim, iletişim. Nasıl başlarsanız öyle gidersiniz yani.
Alınan sonuçlar takımımızın şampiyonluk noktasından biraz uzakta kalması kuşkusuz taraftarlarımızı da çok etkiliyor. Seçim süreci de yaklaşıyor. Sosyal medyada kazan kaynıyor diyebiliriz. Buradan Beşiktaş taraftarlara son olarak neler söylemek istersiniz bu süreçle ilgili?
Öncelikle ben de bir taraftarım. Öyle yorum yapacağım. E, kimse endişe etmesin. Beşiktaş çok büyük bir camia. E, güzel şeyler olacak. Biraz daha sabır. Evet biz de bu kadar hani on yedi Aralık kadar bekleyeceğiz. Böyle bizim de kafamızda soru işaretleri bir taraftar olarak var ama sonuçta Beşiktaş'ın her şey çok güzel olacak. Ben öyle hissediyorum. Hislerime de hep genelde hakkı çıkarım. Ee, inşallah her şey çok güzel olacak.